Herkese merhaba. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim ve öğretim yılı için ilkokul ve ana sınıflarında okula başlama yaşı ile ilgili sizlere ayrıntılı bilgi vermek için bu videoyu hazırlıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Eylül ayı sonu itibariyle yetmiş iki seksen dört ay arası zorunlu birinci sınıf, altmış dokuz yetmiş bir ay arası zorunlu değil birinci sınıf ancak dilekçe ile ana sınıfına gidebilir. Ama unutmayın, bu öğrencilerimiz ana sınıfı için öncelikli öğrencilerdir. Yani ilk önce onların kaydı yapılır. altmış altı altmış sekiz ay arası ana sınıfı veya anaokulu ancak dilekçe ile birinci sınıfa gidebilirler. elli yedi altmış beş ay arası ana sınıfı veya anaokulu. kırk beş elli altı ay arası kontenjanda boşluk bulunması halinde ana sınıfı veya anaokulu. otuz altı kırk dört ay arası kontenjanda boşluk bulunması halinde anaokuluna kayıt olabilir. Şimdi isterseniz yıllara göre ayrıntılı olarak inceleyelim. iki bin on üç doğumlularla başlıyoruz. iki bin on üç Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık doğumlular ilkokul birinci sınıfa zorunlu olarak kayıt olmak zorundalar. iki bin on dört doğumlular. iki bin on dört Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran ayında doğanlar birinci sınıfa zorunlu olarak kayıt olmak durumundalar. iki bin on dört doğumlulara devam ediyoruz. Temmuz, Ağustos ve Eylül doğumlular zorunlu olarak birinci sınıfa kaydolmalıyken Ekim, Kasım ve Aralık doğumlular isterlerse veli dilekçesiyle ana sınıfına gidebilirler. iki bin on beş doğumlulara bakalım. iki bin on beş Ocak, Şubat ve Mart doğumlular isterlerse veli dilekçesiyle birinci sınıfa gidebilir. Ancak Nisan, Mayıs ve Haziran doğumlular ana sınıfı veya anaokuluna kaydolmalılar. iki bin on beş doğumluların devamına bakalım. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık doğumlular ana sınıfı veya anaokuluna kayıt olabilirler. iki bin on altı doğumluları inceleyelim. iki bin on altı yılı Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında doğan öğrencilerimiz boş kontenjan kalması durumunda ana sınıfına veya anaokuluna kayıt olabilirler. iki bin on altı doğumluların devamına bakalım. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık doğumlu öğrencilerimiz boş kontenjan kalması durumunda ana sınıfı veya anaokuluna kayıt olabilirler. iki bin on yedi doğumlulara bakalım. iki bin on yedi Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında doğan öğrencilerimiz boş kontenjan kalması durumunda anaokuluna kayıt olabilirler. Dikkat edin, burada kayıt olabilecekleri okul anaokulu, ana sınıfı değil. iki bin on yedi yılının devamına bakalım. iki bin on yedi Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık doğumlu öğrencilerimiz boş kontenjan kalması durumunda anaokuluna kayıt olabilirler.
Anaokulu için kayıt dönemi ne zaman? Temmuz ayının ilk iş gününde anaokuluna kayıtlar başlamaktadır. Öncelikle Temmuz ayının başından itibaren e-okul sistemi üzerinden sorgulama yaparak çocuğunuzun hangi okula kayıtlı olduğunu öğrenmelisiniz. İlkokul için kayıt dönemi ne zaman? Temmuz ayının ilk iş gününde kayıtlar başlamaktadır. Kayıt işlemi yapılırken ikametin kayıtlı olduğu adrese bakılmaktadır. Kayıt işlemi e-okul sistemi üzerinden yapılmaktadır. Şimdilik size vereceğimiz bilgiler bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınız olursa videomuzun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Çocuklarınız için başarılı bir eğitim öğretim hayatı diliyoruz. Hoşça kalın.